Armine'ye, Ekole, Zara'ya baktım. Zara erkek ve erkek çocuğu da o tarafta. Vakko'ya gidelim.
1099 lira şu anda.
Bu da 1300 lira. 24 parça. Cortot altın yıldız. 5369. 7 parça 3000 lira. Bu, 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 bu. Başka da ne var? Şu var demek ki. Güzelmiş. 1000 lira. Burası Zara. Şu elbise çok güzel. Bakın şu da çok güzel. Çocuk elbisesi. Uzun kollu hem de. Ve pamuk görünüyor. 13-14 yaş. Kumaşı çok güzel. Pamuklu. Uzun kollu, cepli. Harika. Fiyatı 500 lira. 450 lira. Bunun boyu kısa. Almayın. Göbeğiniz falan açılır. Fiyatı 500 lira. Ama şu detay çok güzel. Uzun bluza da çok yakışır. Burası Zara. Kendime göre güzel bir şey bulamadım. Ama çocuklara göre çok güzel eşyalar vardı aşağıda. Kız çocuklarına göre elbiseler, bluzlar harika. Mağazanın içinde merdiven de var. Aşağı kat çocukların. Yukarı kat kadın ve erkek giyim. Şunların güzelliğine bakın. Harika. Bakın.
Recep Bey kasaya lütfen.
450 lira. Çanta 500 lira. Elbise çok güzel. Etek 350 lira. Etek almayın. Çıplak bacak giydirirsiniz. Kilotlu çorapla giydirecekseniz olabilir. Lavabolar tertemiz burada. Vakko 1300 lira. Şunların güzelliğine bakın.
Normal şalvar mı?
Bu kaç liraymış?
1099 lira şu anda.
Bu da 1300 lira.
Tamam. İpek eşarp yok değil mi? İpek eşarp tamamı.
Bu da indirimlilerden 600 lira. Bunu da beğendim. 600 lira. Şunu da beğendim. Şunu da beğendim. Bir de gidip kıyafetlere bakalım bakalım. Onlar nasıl?
Bu 1600 lira salaş. Altında eteği de var. Burası Armine. Armine'ye, Ekole, Zara'ya baktım. Bir başörtü beğendim. Onun altına kıyafet beğenemedim. Bir daha bir tur daha atarız diye bıraktım, gidiyorum bakalım. Alışveriş mantığıyla bir kere daha yola çıkarız. Şimdi bugün sohbetimiz var. Dini sohbet. Oraya gidiyorum. Her hafta var bizim. Dini sohbetimiz. Dinden, imandan, Allah korkusundan, ahiret hedefimizden, neler yaptığımızdan, Allah rızası için ne kadar çalıştığımızdan falan kendimizi muhasebeye çekiyoruz. Burası METROMAL AVM. Hadi bakalım, yine görüşürüz. 600 lira. Olur. Evet, bir de şu. Bu da çok güzel.
100 lira.
Ha.
Ama yani boneyle birlikte aldığınızda 220'ye gelmiş oluyor.
Yani 220 lira. Evet. Bu taraf 650-700 lira galiba.
Burası 750. Şu fuşyadan itibaren olanlar 750.
Şuradan itibaren 250. Optimum'da bir tur attık. Maalesef yine hiçbir şey beğenemedik. Burası Tuğba. Bir gün başaracağız. 700 lira. Kumaşı güzel. Bundan aldım. Bakalım nasıl olacak. 34 liralık menümüz bu. Çok güzel görünüyor. Kaşığımız burada. Burası Optimum.
Uçayım mı, ne yapayım?
Ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Dolmabahçe Sarayı'nı gezdik. Çok güzeldi. Hadi bakalım yola devam. Harem bölümü sade. Selamlık bölümü misafirlerin ağırlandığı bölümler ihtişamlı. Dediğim gibi gelip kendiniz gezeceksiniz. Çünkü fotoğraf, video her şey yasak. Sadece dışarıda serbest.
Možemo da 7000 soba.
Evet.
Ona džamija, to je još nekad.